Selamun aleyküm. Evet beyler. Mal ceviz. Mal ceviz. Ay maşallah. Nürnberglere bakın abiler. Kınalarda boşluk yok. Taneler on numara. Tozluklar yok. Göz kenarları da kırmızı sayılır. Çok güzeller maşallah. Orijinal Nürnbergler abiler. Kına hataları yok. Bakın abiler. Arkadaki erkeğimiz, öndeki dişimiz. Ay maşallah. Besleyicinin kümesinden. Besleyicinin, emekçinin kümesinden. Ay maşallah. Maşallah maşallah. Hadi bakalım, açılış serbest diyelim, kaldığı yerde gider. Ben çok paraları aldım, bakalım ne gelecek. Ha, gidecek bak şimdi. Nereye gideceksin?